Merhabalar, günün yasayla karşınızdayım. Daha bir öncekinin üzerinden yirmi dört saat geçmeden yenisi geliyor. O kadar ki yasak videosu çekmekten kendi videolarımı çekemez hale geldim. Bu sefer Roblox gitti. Şu anda özellikle çocuklu ailelerin evlerinde bir telaş var. Çünkü konuştum bazılarıyla. Diyorlar ki biz anlamadık, hani bir anda login olamadık, işte uygulamadan çıktık bir daha giremedik. Bir hata vardır diye sildik, tekrar kurmaya çalıştık. Kimsenin aklına Roblox'un engellendiği tabii gelmemiş. O yüzden şimdi haber yeni yeni yayılıyor ve insanlar inanamıyorlar. Meğer bundanmış diyorlar. Evet, Roblox engellenmiş. Buyurun işte sorgulayınca çıkıyor. Biz tabii burada vatandaş olarak arattığımızda görüyoruz engellendiğini, hatta işte kararını vesairesini görüyoruz da keşke burada neden engellendiği de yazsa da bilsek. Açıkçası bu kararları verenlerin Roblox'ın ne olduğunu bildiğinden de tam olarak emin değilim. Buna itiraz edilecektir. Açılma ihtimali de var ama işte Instagram'ı görüyorsunuz günlerdir kapalı. Bakalım bunun başına ne gelecek? Şimdi tabii herkesin aklında tek soru. Önce gençlerin eğlencesi Instagram'ı yasakladılar. Sonra biraz daha yaşlıların hobilerini ellerinden aldılar. Şimdi küçük çocukların eğlencesini ellerinden aldılar. Sıradaki hedef kim? Yaşlıları aslında emekli maaşında halletmişlerdi. Dolayısıyla bir sonraki hedef kim? Siz ne düşünüyorsunuz? Yorum alanında bekliyorum. En yeni yasaklardan haberdar olmak için beni takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki yasakta görüşmek üzere.